Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimin haberi yok ama kardeşime ghost atacağım arkadaşlar. Ee, şu an kardeşime ghost'umuzu başlayacağız. Şu an maçının baş bitmesini bekliyorum. Tamam, öldü arkadaşlar. Hızlı öldü. Şimdi çıkış yapıyor. Tamam, geldi lobiye. Arkadaşlar bir daha giriyor. Tamam. Arkadaşlar al, bakayım. Aynı maça denk düşmüş müyüz? Çok merak ediyorum. Bu video sizlerden şöyle bomba bir like bekliyorum arkadaşlar. Bakalım atabilmiş miyiz? Hemen rotamıza bakıyorum. Hmm. Gerçi onun rotasını bilmiyorum ki arkadaşlar. Nasıl ghostlayabilirim ki? Allah Allah bana şans. Aa, arkadaşlar Victor var. Arkadaşlar. <sighs> Mod gitti be. Aqueduct'tayız biz şu an. Müziğe çıkalım. Hemen. Emoji. Bam bam bam. Emojim yok arkadaşlar. Evet, maçımız başladı. Şimdi uçak sahibi kim acaba? Bakıyoruz. E, arkadaşlar uçak sahibimiz Özkancan. Evet arkadaşlar. Midstein atlayacağım şöyle. Atladım. İnşallah ghostlayabilmişimdir. E- eğer ezimkiller öldürürse ya da ben onu öldürürsem e, ghostlamışım demektir. Hızlıca Midstein'e indim. Evet, hızlı size beraber lootumuzu yapalım. Arkadaşlar böyle videolar için like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. doksan iki abone olduk sizin sayenizde. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Canım, canımsınız arkadaşlar. Çantayı da alalım. Kısmımız. Pompalıyı alırım. M dört. Tamam, iki ikisi de at. Holo'yu da at. Tamam. Hı, geldim. Kimselere göremiyorum.
İnşallah Ghost'umuz başarılıdır. Bu arada ben sadece maça girdiğinin sesini duyduktan hemen başlattım. Yani şu an ne yaptığını falan hiç bilmiyorum. Aha burada biri var. Ama aha kardeşim. Arkadaşlar. Kardeşimi bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Senin burada ne işin var diyor. Vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar. İki maç atıyoruz. İkine etme diyor. Arkadaşlar vurduk. Arkadaşlar. Ghost'umuz başarılı oldu. Göstereyim hemen. Bu değil. Bu onun lootu değil. Hangisi onun lootu? Arkadaş e bunu bu bunun bu onun lootu arkadaşlar. Ghostladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, tamam arkadaşlar, videoyu kapatmıyoruz. İkinci ghost'umuzu atmak için maçtan çıkıyorum hemen. İnşallah bir daha mı videoya girecek hemen. Ee, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an yine başlattım. Onun başlattığını duyunca hemen başlattık. Arkadaşlar şuradan bunu alalım. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Evet arkadaşlar. Rotamızı şöyle göstereyim. Allah'ım inşallah ghostlamışızdır. Bir tane arkadaşlar. Maç başlasın, geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Maç başlayınca geleceğim dedim. Geldim arkadaşlar. Hızlıca. Aman abicim. Evet. İnşallah ghostumuz başarılı olmuştur arkadaşlar. T D M N bir lider. Evet arkadaşlar, uçak sahibi Houjine. Şu an mixleğini atlayacağım. Bu nasıl isim oğlum? Houjine diye isim mi olur? Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar şöyle bir misiyene inelim. Ghostlarımız çok hızlı başarılı oluyor arkadaşlar. Tek de ghostluyorum. Aha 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 aha. Aha. Gördüm. Arkadaşlar gördüm gördüm. Arkadaşlar ghostladık yine, ghostladık. Arkadaşlar. Aa vurdu. Vurdu. Arkadaşlar <laughs> ghostladık ama vuramadık arkadaşlar. Son maçı video arkadaşlar. Ben şimdi hemen hızlıca öbür ghost'a geçiyorum. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Üçüncü ghost'umuzu atacağız inşallah. Amin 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 amin. Ah. Maç bulacak şu an. Hala maç bulacak. Arkadaşlar maç bulsun, geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz devam ediyoruz devam ediyoruz devam ediyoruz. İnşallah üçüncü ghost'umuza başarıdır arkadaşlar. İkidir tekte ghost diyorum. Bunu da inşallah tekte ghostlamışımdır. Ee, öyle işte. Şimdi rotamız falan nereden geçiyor? Arkadaşlar Friske ne olan? <laughs> Arkadaşlar Fiskerus'la Bloom Fiskerus'tan Bloomstur'a kadar e, rotamız. Şerefsiz kardeşim beni vurdu arkadaşlar. Allah'ım inşallah ghostlamışımdır yine. Ghostlayınca bana sövüyor. Arkadaşlar şu emeğimin karşılığı bir like bir abone arkadaşlar. Yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, hızlı bir şekilde maçımız başlıyor. Evet arkadaşlar. E, uçak sahibimiz Ali. Oo arkadaşlar ghostlamışız. Arkadaşlar V P sıralamasında gözüküyor. Meclis'e iniyorum. Şu inen o olabilir mi arkadaşlar? Yok yok. Paraşütü mor olacak. Evet arkadaşlar yine ghostlamayı başardık. Yine ghostlamayı başardık arkadaşlar. Hemen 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 silahlarımızı ver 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 ver. Arkadaşlar şunları hemen hızlıca alalım. Çanta manta hiçbir şey yok. Abicim böyle olmaz ki. Abi. Sıkıyor sıkıyor. Abi sıkıyor.
Abi sıkıyor. Sıkıyor arkadaşlar. Sıkıyor sıkıyor. Arkadaşlar. Burada. Arkadaşlar öldürdü ya. Arkadaşlar ya. Ya ne güzel ghostlamıştım ya. Arkadaşlar e, ufak bir hata oldu. Ghostladık ama öldük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu size katmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.